Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Kullandığınız araç hakkında neler biliyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Hiç kullanma kılavuzunu okuyor musunuz? Hiç kimse okumuyor. Bizim ülkemizde %1 dilimlik araç sahipleri sadece kullanma kılavuzunu okuyor. Onun haricinde hiç kimse okumuyor. Aracın lastiğini değiştireceğiz. Aracı servise bırakan araç sahibini arıyoruz. Bu aracın bijon şifresi nerede diyoruz bilmiyor. Çünkü hiç görmemiş. Aracın şöyle bir kullanma kılavuzu var arkadaşlar. Belki de çok kalın olduğu için insanlar okumuyor. Şöyle göstereyim. Aracın bütün bilgilerini gösteren, neresinde ne var gösteren bir kalın bir kitap. Yani Ömer Seyfettinler, şunlar bunlar, şairlerin yazdığı kitaplar artık okunmuyor zaten. Yani bari kullandığınız aracın kullanma kılavuzunu okumanızı tavsiye ederim. Yetkili servis satış sonrası rehber diyor arkadaşlar. Şöyle burada aracınıza yapmanız gereken olayları anlatmışlar. Yağ suyu nasıl bakılır? İşte nerelerine ne yapılır? Ve 15.000 bakımda neler yapılır onu göstermişler. 1. Motor yağı ve filtrelerinin değişimi, hava filtresinin değişimi, klima polen filtresi değişimi. Yani bu periyodik bakım 15.000 kilometre yılda bir yapılan periyodik bakımı anlatmışlar burada. Polen filtresi değişimi, motor bölgesinde sıvı kaçaklarının kontrolü, motor soğutma sıvısında seviye donma derecesi kontrolü, antifrizin donma derecesi kontrolü, cam sıvısı temizleme suyunun kontrolü, kapı ve motor kaputlarının hareket eden aksamlarının yağlanması, ön arka fren balatalarının kontrolü, fren sisteminin sızıntı, hasar ve kontrolü, fren hidroliğinin seviye kontrolü ve derece kontrolü, egzoz sisteminde sızıntı var mı kontrolü, şanzıman aks körükleri, sızıntı hasar kontrolü, lastiklerde aşınma, yırtılma, çatlaklık var mı kontrolü, derinlik ayarı, lastik basınçlarının, fren havalarının, dört tekerin hava kontrolü, kontrol lambalarının iç aydınlatma lambaları, far lambaları, stop lambaları, bakım aralığı göstergesinin sıfırlanması, gövde ile ek parçalarının hasar ve korozyon kontrolü, test sürüşü, kalite kontrolü.
Arkadaşlar periyodik bakımda neler yapılıyormuş neler. Şimdi bu aracımız arkadaşlar şöyle göstereyim size. Volkswagen Polo 1000 motor, benzinli 1000 motor arkadaşlar. Ruhsatımız burada. Fren sıvısı, motor soğutma sıvısı arkadaşlar. Kontrolünü yaptık. Bu araç bize periyodik bakıma gelmedi. Ön fren balatası bitmiş. Aracın bagajından şifreyi de alıp göstereceğim size. Ön fren balatasını değiştireceğiz. 2020 model, servise gitmek istemedi aracın sahibi. Evet, fren hidroliği, yağ seviye kontrol çubuğu, motor yağı koyma kapağımız ve cam silecek suyumuz arkadaşlar. Bu araba kaç bin kilometredeymiş? Bir de ona bakalım. Arkadaşlar bu araç 15.000 kilometrede. Yani şöyle bir göstereyim size. 15.762 kilometrede. Bu araba sıfır sayılır. Aracın sahibine servise götürüp orada fren balatalarını değiştir dedimse de İsmail ustam sen yap dedi. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar araba garantili ise ben arabanın servise gitmesinden yanayım. Ama birçok tamirci arkadaşlarımız belki de servise niye gideceğim, biz yapalım, biz kazanalım diyenler de olabilir. Hemen bagajımızı açıyoruz. Bir tane Torx tornavidamız var. Bijon anahtarımız, krikomuz, çeki demirimiz ve arkadaşlar bijon şifremiz. Yani bu şifre olmadan bu aracın lastiklerini sökme şansımız asla yok. Çünkü her tekerde bir tane şifre var. O şifre bununla sökülüyor. Tamircilerde genellikle olmuyor. Her araçta bir tane, bunun kıymetini bilmek lazım. O da neden? Çünkü lastik hırsızları var. Lastik hırsızlarına karşı bir alınmış önlem arkadaşlar. Şunu bir atsana Savaş abi. Bakalım ilk yardım çantasında neler var. Çeki halatı çok da güzel bir çeki halatı. Arkadaşlar lastik kaymasın diye takoz.
Hemen gösterelim. Sarı yapmışlar ki arkadan araç fark edilsin diye. Eldiven. Bunda ne vardı? İlk yardım çantası. Sargı bezi. El feneri var bir tane. Sargı bezi, işte yara bandı. Bu da arkadaşlar aracın lastiği patladı diyelim. Değiştirme gereğini duydunuz. Bunu giydiğiniz zaman yolda sizi fark edip size çarpmasınlar diye bir yelek arkadaşlar. Evet. Jant şifresi neye yarıyor? Şakir gel buraya canım benim. Buraya girmez. Buraya normal giriyor. Lokma. Hemen bir tanesi şifreli arkadaşlar. Bu şifreyi takıyorsunuz. Lastiğimizi söküyoruz. Göster bana. Şu şekilde şifre var. O şifre buna giriyor ve lastiği öyle söküyoruz. Diğerlerini de normal lokmayla söküyoruz arkadaşlar. Göster bana. Bu da normal lokmayla söküyoruz. Gördüğünüz gibi çıkar. Çalışabilirsiniz. Fren balatası tamamen bitmiş. 15.000 kilometrede fren balatası biter mi? Bitiyor arkadaşlar. Tamamen demire sürtmüş arkadaşlar. Aracın sahibi cızır cızır ses geliyordu demişti. Ve gerçekten de sürtmüş. Buradan görebilirsiniz. Evet, Volkswagen Polo aracımızın fren balatalarını değiştireceğiz. Allah izin verirse. Burada size anlatmam gereken arkadaşlar, kullanım kılavuzunu ara sıra okuyup aracınızda pratik yapabileceğiniz neler var onu görmeniz için yaptığım videoydu arkadaşlar. Bana gönül vermiş, kanalıma abone olan insanların videonun sağ alt köşesinde bildirim zilini siyaha çevirip devamlı videolarımın kendilerine bildiriminin gitmesi için açık olması gerekiyor. Balata demire sürtmüş, fren balatası ve diski içeriden bir nebze olsun bir parça yemiş arkadaşlar.